Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sol gözümü arkadaşlar kelebek yapıyoruz. Birgül teyze göstersene kelebeği.
Evet, makyözümüz Birgül Kaçar.
Bodrum'dan geldim bu makyajı yapmak için. <laughs>
Evet, özel çağırdık makyözümüzü. Evet.
Birgül teyze göstersene. Bak arkadaşlar şöyle bir şey oldu.
Bakın.
Evet arkadaşlar, bu resmi yapıyoruz şimdi.
Onu da ben çizmiştim yalnız.
Evet arkadaşlar, buradan Instagram sayfasını takip ederekten ona ulaşabilirsiniz. Yaptıkları şahaneleri görebilirsiniz.
Başlıyoruz.
Başlayalım.
Yatsa. <laughs>
Yat. Yat çocuğum. Nasıl olacak? Yakışacak mı sence?
Güzel olacak.
Kanatlar ortaya çıktı. Ay böyle bile çok tatlı durdu ama ya. Menesa çevir bakayım başını. So- çevir göreyim. Evet, kanatları bile böyle çok tatlı duruyor.
Çok merak ediyorum.
Aslan.
Teyzoş.
Hı.
Harikalar yaratıyorsun teyzoş.
Konuşma sen Menesa. <laughs>
Menesa sen tıp oynuyorsun şu anda, tamam mı güzelim? Evet, parmak işareti yaptı. Keşke siz de bana böyle makyaj yapsaydınız ya. Beni ne hale çevirdiniz? <laughs>
Pembe ruj.
Pembe mi yapacaksın?
Şu markel boyalardan olur mu? Hı?
Hı?
O markel boyalardan olur mu?
Birgül teyze.
Efendim teyze.
Şunlar olur mu?
Yok onlar.
Tık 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 pıt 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 pıt. Sen bana yapıyordun ya pıt pıt. Bu da sana pıt pıt.
Ama öbür gözüme de yapacak mıyız?
Hayır, tek gözüne. Bir gözünün kanatları şey yok olmuş.
Tek kanatlıyız biz.
<laughs> Al intikamımı ondan. O benim kafamı böyle kopartacak gibi çıt yapıp bastırıyordu.
Yapayım mı öyle?
Ay, geri, geri kıyamadım. Evlat işte.
Ben kendim diyorum, kendim kıyayım.
Şöyle bir dön bakayım. Aa, Menesa Hanım, Menesa Hanım.
Ama benim yaptığım yıldız bu kelebekten daha güzel bence.
Hadi canım.
Kapa gözünü.
Yaptığı yıldızmış. Arkadaşlar makyaj videomuzdan yaptığı yıldıza bakar mısınız? Karşılaştırın bakayım. Onun yaptığı yıldız mı yoksa teyzoşunun yaptığı kelebek mi?
Anne şaka yapıyorum.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun?
Yoksa Uygar'ın yaptığı yıldız mı?
Yoksa Uygar'ın yaptığı yıldız mı?
Yaslan. Sen niye kalkıyorsun ki? Kafanı koy. Bir daha da kaldırma.
Daha bitmedi mi?
Keyfine bak.
Şimdi annene bir saat makyaj yaptım. Biz bit daha bitmedi dedik mi? Demedik.
Demedik. Konuş teyzoş ya. Konuş kız teyzoş.
Ben
Konuşma sen.
Sen konuşma.
ben de geçerim. Şu an çok kendim kendimi çok merak ediyorum.
Fazla
Ben de kendimi çok merak ediyordum biliyor musun?
Fazla merak edersen.
Keyfe bak. Oh, keyfe bak. Gıcır. Yat dinlen. Ben, ben eziyet çektim resmen.
Ana, ama sen de uzansaydın.
Konuşma.
Sana konuşmak yasak. Cezalısın. Merak ediyorum. Çok tatlı olacak.
Anne sen nasıl merak ediyorsun?
Bitiş halini etmeyeyim mi?
Bitiş. Go.
Edeyim mi etmeyeyim mi?
Evet.
Kapa gözünü.
Kapat gözünü. Kapat canım.
Elimizdeki malzemeler bunlar.
Evet arkadaşlar.
Elimizden geldiğince yetersiz malzemelerimiz var.
Evet arkadaşlar. Evet.
Ama olsun.
Ne diyoruz? Eldeki ve evdeki imkanlarla <laughs> diyoruz.
Biz yok demeyi sevmiyoruz.
Biz yok demeyi, yapamayız demeyi, malzememiz yok demeyi sevmiyoruz.
<laughs>
Çok merak ediyormuş. Seni bu merakla çıldırtalım mı?
Düzgün oturur musun Menesa? Kayıp durma. Koy kafanı.
Kuaförcüyü kızdırma lütfen.
Kuaförcü mü? Mahalle kuaförü der gibi. O ne lan? <laughs> Mahalle kuaförü müyüm ben? Sakın bozma.
Özür dilerim.
Kapa gözünü.
Elit kuaförcü. <laughs> Makyöz, makyöz. Pıt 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 yapıyoruz. Pıt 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 pıt. Pıt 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 pıt. Pıt pıt. Pıt pıt. <laughs>
Çok eğlenceli.
Çok mu eğlenceli?
Evet.
Ben hiç eğlence hissetmemiştim ama biliyor musun? <laughs> Benim şey videomda.
Arkadaşlar.
Hmm, sanırım banyo boşaldı. Kay kayıp durma vallahi çarpacağım bir tane.
Ne lazımdı makyöz hanım?
Oje.
Ee, beyaz oje çünkü boyalarımız sınırlı. Bir de toplu iğne.
Evet. Hemen getiriyoruz efendim.
<laughs>
Şik şak yapıp sana veriyorum. Şik.
Evet, bunları biraz sonra kullanacağım.
Yordunuz damla
Karar verdim.
<laughs> Ufuk arkadan müdahale etme.
damla.
İnce mi kalın mı istersin?
Kopardınız.
Ay ay.
Kapa gözünü kızım.
Evet, markel boyalarla devam ettiriyoruz.
Evet. Üç boyutlu yıldız çizdim. Daha ne istiyorsun?
Menesa'nın markel boyası arkadaşlar altmışlı. Bakın ne kadar kullanışlı, işe yarıyor.
Çok ince. Paraları kullanıyoruz. Hoca bak nasıl böyle. Bak sen bunu yapamazdın.
Kelebek mi?
Hadi ya, sen
Bunu sen,
Yo,
yapabilir miydin?
sen yapabilir misin?
yapabilirim. Yapabilirim.
Menesa yapar.
Ben yaparım.
Yapar. O da yapar. Çünkü neden?
Benim yeğenimsiniz.
Neden benim kanımdan taşıyorsunuz?
Üç boyutlu yıldız çizdim anneme daha önce.
Bu kadar. <laughs>
Kapa, sen gülme.
Sildin mi anne onu?
Hayır, silmedim. Siler miyim? Sizden bir hatıra o bana.
İstersen biraz daha düzelteyim o yıldızı.
Bu da sizden hatıra.
Dur, kıpırdama sen.
Ya.
Sen kıpraşma.
Bana da acaba şöyle bir aslan mı çizsek?
Aslan çiziyorum.
Ya da G S mi yapsak?
Menesa kıpırdama.
Menesa belini...
Göt.
Ya da S. Kaplana benzedi. Heh, şimdi benzedi kelebeğe.
Sen şaka yapıyorsun.
Kelebeğe çok bence benzedi.
Toplu iğne nerede?
Birgül teyze rengini.
Hayır.
Evet.
Ben soruyorum.
Kelebeğimizi yapmaya devam ediyoruz.
Kelebekte öyle beyazlıklar yok ki.
Var.
Hmm.
Yine batmasın ablama.
İğne battı canımı yaktı tombul kuş arabaya koş. Arabanın tekeri İstanbul'un şekeri hop hop çılgın.
Arabanın tekeri.
Neydi başka?
Çılgın toplu.
Bundan başka oyun yok.
Yok. O piti piti karamele sepeti terazi lastik lastik biz size geldik beklendik ama gittik dik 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 sen bu oyundan çıkmış çocuk. İlk başta kaplana benzedi, sonradan kelebeğe benzedi.
Yapma ya.
Evet, çizgilerini ben kaplana benzettim de kelebeğe şimdi daha çok benziyor. Ama kelebekte böyle beyaz noktalar yok ki.
Var anneciğim.
Nereden biliyorsun? Beğendin mi yıldızını peki sen?
Evet.
Küçük küçük yapsaydım. Küçük küçük mü daha güzel olurdu?
Aynen.
Bakayım mı?
Hayır.
Sen biraz daha <laughs> bekle.
Bakma, sana sürpriz. Doğum gününde bakarsın anca. Ala gözünü kapat bir. Rüyanda görürsün.
Çok güzel oldu.
Evet.
Bakayım mı? Şimdi arkadaşlar
Bakayım, ben bakayım ya, ben bakayım.
Şöyle bir yan dur. Wow, dur bir tane fotoğraf çekeyim şöyle Instagram için dön.
bakayım mı?
Evet ama göremiyorum ki ben. Bakma ha, yanağını dön komple, evet. Çık güzel.
Hmm.
Bir poz daha ver Birgülcüğüm. Teyzoş. Evet. Ay çok güzel oldu.
Anne bakayım mı?
Evet arkadaşlar.
Hadi git bak. Baksın mı? Makyözümüz söylesin. Baksın mı bakmasın?
Ee, Menesa baksın gelsin. Biz diğer gözünü hemen yapıp geliyoruz.
Dur, dur ben bir videoda bakayım.
Hadi bakalım.
Çok güzel oldu lan.
Evet. Evet çok güzel oldu.
Anne yirmi üç Nisan'da da bunu yapar mı?
Bilmem. Şimdi öbür yanağa geçiyoruz.
Bir teyze yirmi üç Nisan'da da yetiştirirsin bunu, değil mi?
Bilmem.
Sabah er, en erkenden kalkacağız.
Bir konuşmasam mı?
Anne masaya oturmak benim işim aslında. Sen neden oturuyorsun? Gidip başka bir yere oturabilirsin.
Evet. Öbür tarafı da göster.
Çok güzel.
Şu an kendimi çok merak ediyorum.
Ya çok merak ediyorsun. Bakmaya hazır mısın?
Evet.
Ayna vereceğim şimdi sana.
Bana ver.
Şimdi
Evet, tepkin.
Sanki beğenmedi gibi.
çok güzel olmuş.
<laughs>
Tepkin.
Çok güzel olmuş.
Çok değişik, güzel olmuş ya. Aşırı beğendim.
Ben de
Nasıl olmuş? Güzel mi?
Öbür tarafını dön bakayım. Vay be, muhteşem.
Dön şöyle.
Şöyle pozlar versene. Gel şöyle makyözünle pozlar ver şurada.
Elimizdeki imkanlarla yapabildiğimiz kadar
yaptık.
yap.
Şöyle. Dur kıpırdama, bulanıklaşmasın. Şöyle. <laughs> Uygar düştü.
Nazar değdirdiniz.
Öbür tarafını göster. Öbür yanak, öbür yanağa geçelim.
Neden bana nazar değdirdiniz?
Muhteşem ya. Muhteşemler yaratmışsın teyzoş.
Neyse.
O zaman arkadaşlara bir çağrıda bulunalım.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Benim de güneş
Hoşça kalın arkadaşlar.
Güle güle.
ve bulut çizildi.